<laughs> Chat doğru karar verdi. Devam ediyoruz. <laughs> Amına kodumun. Amına koyayım ya. Amına kodumun. Amına koyayım ya. Oğlum buna ne oluyor? Amına kodumun piçi ya. <laughs> Kanka kılıcını çek gerizekalı. Kılıcını çek. Amına kodum kılıcını çek. Ne yapıyorsun? Şu amına koyma işini bırakmam lazım bak. Yine gözüme battı. Çok koyuyorsun. Çok koyuyor abi. Çok koyuyor. Bu piç çok koyuyor. Bir noktalamak lazım bunu artık.
Asker demiş ki savaşı nasıl kazanacağımızı mı düşünüyorsunuz komutanım? Komutan da demiş ki hayır, bu kadar adamı nereye gömeceğimi düşünüyorum.
Ne yapacağım? <laughs> Abi böyle bir şey imkansız ya. İmkansız. Götüme şişeyi sokacağım ya.